Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir pastane poğaçası yapacağız. Hemen hamurumun yapım aşamalarına geçiyorum. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı oda ısısında yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket de instant maya ekliyorum. Mayamız eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra 2 adet yumurta sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Akını ekliyorum. 150 gram da oda ısısında yumuşatmış olduğum tereyağı ya da margarin, hangisini kullanıyorsanız ekliyorum. Hemen şöylece bir karıştırıyorum. İlk etapta bir miktar un ekledikten sonra 1 yemek kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Hamurum ağırlaşana kadar bu şekilde karıştıracağım. Daha sonra yoğurma aşamasına geçeceğim. Bu arada azar azar kontrollü bir şekilde un ilave etmeye devam ediyorum. Genelde bütün videolarımda söylediğim gibi un miktarını versem dahi siz kontrollü bir şekilde ekleyin arkadaşlar. Kullandığımız unun kalitesine, markasına göre un miktarında değişiklik olabiliyor. Kullandığımız malzemelerin ısısında bile değişiklik gösterebiliyor. Bu aşamadan sonra hamuruma yoğurarak devam ediyorum. Şöyle yumuşacık bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Çok sert olmayacak. Hamurum hazır. Hemen toparladım. Şöyle sizler için hamurumun kıvamını da göstereyim. Bakın yumuşacık. Hemen hamurumun üzerini örterek yaklaşık 10-15 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Vaktiniz varsa yarım saatte mayalandırırsanız daha güzel olacaktır. Hamurumun hemen üzerine açıyorum. Şöylece bir tekrar yoğuruyorum kısa süre. Şekillendirmek için hamurumdan mandalina boyutunda parçalar koparıyorum ve avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Bütün hamurlarımı aynı şekilde yuvarlayıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Dilerseniz iç kısımlarına dilimlenmiş kaşar peyniri de koyabilirsiniz.
Evet, poğaçalarımızın şekillendirme aşaması tamam arkadaşlar. Bu şekilde de vaktiniz varsa 10-15 dakika dinlendirmekte fayda var. Yumurta sarısını sürmeden önce üstlerine şöyle parmak uçlarımla bastırıyorum. Hemen poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Son olarak fırına vermeden önce bir çataldan yardım alarak şeritler çekiyorum. Evet, poğaçalarımız fırına girmek için hazır. Şöyle son halini göstereyim sizler için. Fırını da bu arada 170 dereceye ayarladım. Poğaçalarım nar gibi kızarana kadar fırında pişmeye bırakıyorum. Gayet güzel görünüyor. Şimdi fırından çıkarabilirim. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem poğaçalar yaptık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.